Fen fakültesine gönderdiler ki orada bunlarla ilgili bir ders alalım ve bunların biyolojiyle alakalı felsefelerini doğru anlayalım. Gittik. Tabii bir program yapıyorlar. Vardık oraya. Bir kadın öğretim görevlisi yağmur deneyi anlatıyor. Getirdi şuradan efendim işte tüpü. Üstüne koydu suyu. Yaktı. Buharlaştırdı. Efendim soğutucudan getirin soğuk plaka metali. Getirdi buharın üstüne tuttu. Pıtır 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 geri yoğunlaşarak damlaların düştüğünü gösterdi. Gördünüz mü dedi. Gördünüz mü? Herkese tek tek soruyor. Gördük, görmez olur mu? Gözümüz var. Herkes gördü. İşte yağmur bu dedi. Bu yaptığımız yağmur deneyi. Doğadaki büyük yağmurun küçültülmüş bir örneği bu. Peki sebep ne? Bu yağmurun sebeplerini sayar mısınız? İşte tüp yandı, su kondu, su buharlaştı, soğuk plaka geldi, yoğunlaştı, döküldü. Peki başka bir sebep gören var mı? Başka bir sebep. Yani Tanrı gören var mı? Var mı öyle kutsal bir sebep? Var mı öyle bir şey? Yani alemdeki yağmurun da işte sebepleri böyle maddi. İşin içine Tanrı'yı sokmak efendim cahilliktir. Efendim bunu Tanrı'ya yapıyor demek bilimden habersiz olmaktır. Şöyledir, böyledir. Allah Allah. İşi götürdü. Allah'ı inkara doğru elimizi kaldırdık. Ne var dedi? Hocam evet, o tüp kendi kendine gelmedi. Kendi kendine yanmadı. Su üstüne kendi kendine konmadı. O soğuk plaka kendi kendine üstüne gelmedi. Tabiatı gözlemlemiş, aklı başında bir insan olarak bunu burada bu düzeneyi hazırlayarak böyle bir sonucu alan sizsiniz. Bunu yapan sizsiniz. Tabiatta bu düzeneyi hazırlayan, bu şekilde programlayan ve neticede de böyle bir yağmuru yağdıran kimdir? Şöyle baktı. Sen bizim öğrencilere benzemiyorsun. Nereden geldiniz? Nereden geldiniz? Felsefeden geliyorsun. Yani burada bunu sen hazırladın. Kendi kendine olmadı bunlar. Kaldı ki yağmurun daha bir sürü yönleri var. Yani burada bunu siz yaptınız. Bu düzeneyi siz hazırladınız. Öyleyse tabiatta bu düzeneyi hazırlayan kim? Bütün bunları birbirine bağlantılı olarak bir araya getirerek yağmuru var eden kim? Meğer kadın yine onu alışkanlık haline getirmiş. Her sene deneyde onu yaparmış. Elhamdülillah.